Evet, bugün <clears throat> arkadaşım oyuna girmeyi başarırsa bir <clears throat> video çekeceğiz. Ama ben şimdiden Battle Royale'da bir oyun oynamayı istiyorum. İnşallah oynarım. İnşallah rezil olmam ya da daha iyi bir şey. Koş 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 koş. Bu yağları erit ya. Göbek. Rüzgar gir lan oyun artık. Atladım gitti. Allah'a şükür. Gördüğüm bir kişi falan vardı. Şuraya. Ben düşünce geri açarım kaydı. Evet, videomuza devam ediyoruz. Yanlışlıkla açmayı unutmuşum bu arada. 10 kilo aldım. Bu arada bak 10 kilo almışım. Bunun şerefine bir abone olursunuz ha. Ne dersiniz? Bu arada Rüzgar da izlemedi. Allah'a şükür. Şurada. Videodayım en az. Bu ne? He. İlk defa gördüm. Ya bir sus ya. Şurada bir şeyler Şurada bir şeyler keşfediyoruz. Adam öldürmeyi istemiyorum dedik sıra bak. Çantam dolmuş. Şöyle kendimi hapsedeyim. Sonuçta onlar da bir gün kırılır. Videodayım diyorum. Ben buradan çıkabiliyormuşum. Allah. Ağaç kakanı verin lan bana. Ağaç kakanından güzel silah yok bu dünyada. Bu arada şuradaki silahı alırım ha. Yok silah değil, mermi işte. Bu arada alan ooo 28 kişi kalmış. Yoğun birini yok. Neyse. <laughs> Çıkılıcı çıkar. Falan filan işte. Sanırım Rüzgar <clears throat> şu anda beni izliyor ya. Bu videoda mal olacak o sanırım. Videomu çekiyordum falan filan bir şeyler işte ya. Avlandım. Nasıl ya? Hala 27 kişi fazla bence.
Şu silahı bırakacağım. Kullanalım. Silah. Adam ol. Allah'a şükür. AK'yi kullanacağım ben. Ya SVD hiçbir işime yaramayacak. Ağaç kakan. Bu arada oyunun prosu olacağım büyük ihtimalle. Herkes oyundan çıkmıştır. Oo. Eşek yüküyle adam indiriyorum lan, bu ne? Bu arada bu turdan sonra Rüzgar arkadaşımız da geliyor da. Ben onu videoda gösterirsem. Neyse, onunla da bir videomuzu çekelim. Oo tamam, dur. Dur sen şimdi. Dur. Adam ol. Bir daha bana yaklaşma. 15 kişi. Birinci olmadan çıkmayacağım. Birinci olmadan çıkmam. Bura benim çöplüğüm. Hepsini indireceğim. Adam olan gelsin alayım. Değil mi? Abonelerime karşı ayrı bir sevgi duyuyorum. İnşallah onlar da like atarlar. Uy, üf, üf, üf. Tamam. Bugün ziyafet çekeceğiz. Çil ziyafet. Oğlum arkamda da adam var. İnşallah bir gün. Hı?
İn aşağı eşek seni. Aa, vuruluyorum. İmdat. Adam ol. Şşt, nereye gidiyorsun evladım? Ben bu kilimi 30 yaparım ha. Ne dersiniz? Kardeş. Sen in aşağı. Sen niye milleti ifşa ediyorsun? Pislik. Aa, kim kaldı? Oğlum piyasada adam yok. Bu arada ölürsem çok pis utanırım. Bu ne oğlum? Herkesi öldürdüm, 26 kilim falan var. Bak. Neyse, onu bu videoma almayacağım. Adam yok lan piyasada. Hadi. <laughs> Neyse, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.